Evet, Tenim, Tenim mikat sınırına geldik. Burada Hazreti Ayşe annemizin mescidinin olduğu yermiş. Mekke'ye en yakın mikat sınırı beş kilometre. Bu bizim grup olarak yapacağımız son umre. Son umremizi de burada ihram namazımızı kılıp niyetimizi yaptıktan sonra Kabe'ye geçeceğiz. Son umremizi yapacağız. Bundan sonra umre yapmak isteyenler ticari araçlarla gelip burada niyet edip umrelerini yapabilecekler. Tenim. Mekke'ye en yakın mikat sınırındayız. Şimdi mescitte iki rekat namaz kılacağız. Toplu olarak niyet edeceğiz. Daha sonra Kabe'ye geçeceğiz. Tavafımızı yapacağız. Sefa Merve'de sayımızı yapacağız. Daha sonra saçlarımızı tıraş edeceğiz ve umremiz tamamlanmış olacak inşallah. Evet, Tenim'deki mescit. İhram namazlarımızı kıldık. Yavaş yavaş içeride grup toplanacak. Bayağı bir güzel bir mescit. Bura kadınlar bölümü. Kadınlar bölümü mescidi.
Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri buraya ulaştıran Rabbime sonsuz şükürler olsun. Amin. Rabbime hamdü senalar olsun. Amin. Bizleri yaratan Allahü Teala'ya, yaşatan Allahü Teala'ya, doyuran Allahü Teala'ya, nefes almamızı sağlayan Rabbime sonsuz şükürler olsun. Amin. Bizleri öldürecek olan ve tekrar diriltecek olan Rabbime sonsuz şükürler olsun. Amin. İnşallah son nefesimizde kelime-i tevhid ile Kelime-i şehadet ile çene kapamayı Rabbim cümlemize nasip eylesin inşallah. Yevmi kıyamette burada toplandığımız gibi Rabbim Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sancağı altında toplanmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Ahirette kendisine Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olmayı nasip eylesin inşallah.
Müdürüm, Allah kabul etsin.
Evet, burası Tenim. Tenim'e hoş geldiniz. Hazreti Ayşe validemiz adına yapılan Tenim'in önemi şudur. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte gelen Hazreti Ayşe validemiz burada haccı yaptıktan sonra umre yapamadan dönecek idi. Rahatsız olması münasebetiyle, aylık rahatsızlığı olması münasebetiyle. Dedi ki ey Allah'ın Resulü dedi. Herkes dedi burada görevini yaptı, haccını yaptı. <clears throat> Ondan sonra bir de umre yaptı. Onlar dedi bu görevi yaparken dedi ben tek bir görevle gideceğim. Ben dedi umre yapmak istiyorum dedi. Ve günü de dolmuştu zaten. Madem öyle mi ya Ayşe dedi. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ondan sonra kardeşi Hazreti Abdullah'la birlikte, Abdurrahman'la birlikte buraya gönderdi. Burada Hazreti Ayşe validemiz ihrama girdiler. İhrama girdikten sonra da buradan geldiler. Mekke-i Mükerreme, Kabe-i Muazzama'ya geldiler. Orada tavaflarını yaptılar. Namazlarını kıldılar, sayılarını yaptılar, tıraş oldular. Böylece o da umresini yapmış oldu. Onun için Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında bu olayın böyle gerçekleştiği için ne yapılmıştır burada? Hazreti Ayşe validemiz adına bu mescit yapılmıştır. Burası Tenim geçmektedir. İhram sınırları Kabe-i Muazzama'ya, Mekke-i Mükerreme'de harem sınırlarının en yakını olan Tenim'dir. beş altı kilometre civarındadır. Diğer ihram sınırları malumunuz olduğu gibi uzaklardadır. Kimisi otuz kilometre, kimisi hatta Zülhüleyfe ta Medine-i Münevvere'ye yakın bir yerde, ama burası Mekke-i Mükerreme'ye, Kabe-i Muazzama'ya en yakın olan ihram sınırıdır. Yani haremin sınırlarından birisidir. Bu vesileyle biz inşallah son umremizi buradan yapmış olacağız. Rabbim şu yapacağımız umremizi kabul ve makbul eylesin inşallah. Son umre yapmasın inşallah. Tekrarını nasip eylesin inşallah diyoruz ve şimdi niyet ediyoruz. Ya Rabbi, niyet ettim.
Ya Rabbi, niyet ettim.
Umre yapmaya.
Umre yapmaya.
Bunu bana kolaylaştır.
Bunu bana kolaylaştır.
Benden kabul eyle.
Benden kabul eyle.
Allahümme.
Allahümme.
İnni.
İnni.
Üridül.
Üridül.
Umrete.
Umrete.
Ve Hali Ve tekabbelha
Yessir hali. Ve tekabbelha.
Minni. Ya Rabbi.
Ya Rabbi.
Niyet ettim.
Niyet ettim.
Umre yapmaya.
Umre yapmaya.
Bana kolaylaştır.
Bunu bana kolaylaştır.
Benden kabul eyle.
Benden kabul eyle.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde.
İnnel hamde.
Ve nimete.
Ve nimete.
Leke vel mülk. La şerike lek. Hep beraber. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk. La şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve nimete leke vel mülk. La şerike lek. Evet, Rabbim umrenizi kabul ve makbul eylesin. İnşallah şimdi herkes otobüsüne geçiyor. Eğer bizden kopan olursa Kabe-i Muazzam